Merhaba arkadaşlar, bunun kanalıma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle futbol challenge yapacağız. Futbol challenge, futbol hareketlerini göstereceğim. Hadi gelin. Evet arkadaşlar. İlk önceki testimiz bir. Bir. Kamera düzgün çek kamera. Bir. Topa nasıl sert vurabiliriz? Arkadaşlar şunu ayağın zannedin. Şu ayağının üst yeriyle, üst, üst tab, ayak üstüyle topa vuracağız. Ayak üstüyle topa vurduğumuzda top çok sert gider. Penaltı nasıl kullanılır onu gösteriyorum. İkinci aşama. Penaltı nasıl kullanılır? Yeniden merhaba arkadaşlar. Bir e, sıkıntı çıktı, onu düzelttim. Kameranın dövdüm ya. Evet arkadaşlar. Şimdi penaltıda kalmıştık. Penaltıyı ayak içiyle arkadaşlar. Ayak içiyle kullansanız daha da avantajlı olur. Ama ayak içiyle kullanmazsanız bunu hem kaleci daha da iyi fark eder hem de penaltıyı yüzde doksan dışarıya atmanız vardır. Şansınız vardır. Arkadaşlar ayak içiyle kullandığınızda misal nereye atmak istiyorum? Tam şu noktaya atmak istiyorum arkadaşlar. Tam şu noktaya atmak istiyorum. Evet. Bakın arkadaşlar. Ayak üstüyle vurdum. Bakın. Tam şu. Bak gördünüz mü? Attım. Tam bakın şu siyah yere vurmaya çalışacağım. Mesaj geldi. Birincisi olmadı. Evet arkadaşlar. Emre Mor. Evet arkadaşlar. Bu oldu. Evet. Arkadaşlar şimdi topu nasıl kaldırırız? Bazı arkadaşlar şu top aşırtmaya ölü yaprak vuruşu diyorlar. Ama ölü yaprak vuruşu gerçek adı aşırtmadır. Ölü yaprak vuruşunu ayağımızın şu bölgesiyle, şu bölgesiyle gördüğünüz üzere şu bölgesiyle vuracağız. Ölü yaprak vuruşu. Evet vuralım. Olmadı. Bir dakika bekleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ölü yaprak vuruşu şöyle vurulur. Bakın. Şuradan şurayı kale diye gösterelim. Evet arkadaşlar. Bakın.
Görüyor musunuz? Top falso almıyor, havalanıyor, tekrar aşağı iniyor. Öyle bir vuruş. Rovaşata. Adının çok çok ve çok duymuşsunuzdur. Yer müsait olmadığı için rovaşatayı çekemeyeceğim. Evet. Sektirirsiniz topu. Sektirirsiniz ve havaya atarsınız. Aniden siz şöyle ve sonra da şöyle yaptığınızda havada zannedin rovaşatayı çekersiniz. Ama rovaşata çekmenin de bazı özellikleri var. Misal biraz elli kilonun üzerindesiniz. Boynunuz da benim gibi. Ya hadi diyelim altmış kilo. Boynunuz da benim gibi. Ya rovaşatayı çekemezsiniz. Arkadaşlar kaldırmaz. Vücudunuz kaldırmaz kendinizi. Ona göre kilo verin. Evet. Evet arkadaşlar. E, yorumlara yazın. Başka futbol hareketleri istiyorsanız, başka ilginç videolar isterseniz hepiniz yorumlara yazın. Hoşça kalın, dostça kalın demeden önce evet birisine çok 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 teşekkür etmek istiyorum. Kaan Yılmaz bu videolarda çok emeği geçti. Ona teşekkür ediyorum. Yakışıklı abim benim. Ve Serkan Yılmaz'a da geçmiş olsun dileklerimle. Hoşça kalın, dostça kalın.